2024 yılında Harvard Üniversitesi'nde bulunan 337 yıllık günlükte yazanlar o kadar şok ediciydi ki araştırmacılar ilk okuduktan sonra polisi arayıp aramama konusunda tartıştılar. Çünkü okuduklarına göre Papaz Jeremiah kızını hamile bıraktıktan sonra bunu İsa'nın ikinci gelişi olarak halka duyurmuştu. Ama bu sadece başlangıçtı. Çünkü Papaz Jeremiah'ın Tanrı adına yaptırdığı şeyler 200 kişilik cemaati 6 ay içinde tamamen yok edecekti. Harvard Divinity School'da çalışan tarih profesörü Dr. Rebecca Morrison bu günlüğü keşfettiğinde önce gözlerine inanamadı. Eski kitap koleksiyonunu incelerken rastladığı bu deri ciltli günlük 1687 ile 1688 yılları arasında tutulmuştu. İlk sayfayı açtığında karşılaştığı el yazısı çocuksu ama içerik dehşet vericiydi. Günlüğün ilk sayfasında şu korkunç cümle yazıyordu. "Babam bugün bana dedi ki Tanrı ona rüyasında göründü ve beni özel görev için seçti. Bu görev ne diye sorduğumda kutsal tohumumu taşıyacaksın dedi. Anlamadığımı söylediğimde kızdı ve Tanrı'ya karşı gelmek günah dedi." Bu satırları yazan kişi 14 yaşındaki Mary Whitmore'du. Papaz Jeremiah Whitmore'un kızıydı. Massachusetts'in küçük Salem kasabasında yaşıyorlardı. Mary'nin günlüğü babasının onu nasıl manipüle ettiğini gün gün anlatıyordu. Ama Papaz Jeremiah kimdi ve neden böyle korkunç şeyler yapıyordu? Gerçek sebebi hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar sapıkçaydı. Jeremiah Whitmore 1640 yılında İngiltere'de doğmuştu. Çok dindar bir ailede büyümüştü ama aslında dine hiç inanmıyordu. Papazlık mesleğini seçmesinin tek sebebi güç ve kontroldü. İnsanları manipüle etmeyi çok seviyordu. 1665 yılında Amerika'ya geldiğinde sadece 25 yaşındaydı ama çok karizmatik ve ikna edici bir konuşmacıydı. Salem kasabında papaz olarak göreve başladığında halk ona çok saygı gösterdi. Jeremiah bu saygıyı kullanarak yavaş yavaş insanları kontrol etmeye başladı. İlk yıllarda normal bir papaz gibi davranıyor, vaizler veriyor, nikah kıyıyordu. Ama 1672 yılında karısı Elizabeth ile evlendiğinde gerçek planları ortaya çıkmaya başladı. Elizabeth sadece 16 yaşındaydı ve çok güzel bir kızdı. Jeremiah onu da "Tanrı beni seninle evlenmem için uyardı" diyerek kandırmıştı. Elizabeth başlangıçta mutluydu çünkü kasabanın en saygın adamıyla evleniyordu. Ama Jeremiah'ın gerçek yüzünü çok yakında görecekti.
1673 yılında Mary dünyaya geldiğinde Jeremiah çok mutlu olmuştu. Ama bu mutluluk normal bir baba sevgisi değildi. Mary'yi daha bebekken özel çocuğum olarak görüyordu. Elizabeth bu durumu ilk başta normal karşıladı ama yıllar geçtikçe Jeremiah'ın Mary'e olan ilgisi rahatsız edici boyutlara ulaştı. Mary 10 yaşına geldiğinde Jeremiah ona özel dersler vermeye başladı. "Sen özel bir kızsın Mary, Tanrı seni seçti" diyerek onu diğer çocuklardan farklı gösteriyordu. Bu özel muamele Mary'yi mutlu ediyordu çünkü babasının sevgisini hissediyordu. Ama 1685 yılında Elizabeth aniden öldüğünde her şey değişti. Resmi olarak grip hastalığından öldüğü açıklandı ama Mary'nin günlüğündeki detaylar çok farklı bir hikaye anlatıyordu. Mary günlüğünde annesinin son günlerini şöyle anlatmıştı. "Annem son günlerinde sürekli babamdan korkuyordu. Mary'yi ondan korumam gerekiyor diyordu. Ne demek istediğini anlamıyordum ama annem çok korkmuş gibiydi." Elizabeth'in ölümünden sonra Jeremiah Mary'yi tamamen kontrol altına aldı. Artık evde sadece ikisi yaşıyordu ve Jeremiah Mary'e istediği her şeyi yaptırabilirdi. Bu noktadan sonra kayıtlar çok daha rahatsız edici hale geldi. 1686 yılında Jeremiah Mary'e yeni bir özel görev verdi. Onu cemaat önünde özel konuşmalar yapmaya başlattı. Mary bu konuşmalarda babasının ona öğrettiklerini söylüyordu. "Tanrı babama özel mesajlar gönderiyor" diye başlıyordu konuşmalarına. Bu konuşmalar cemaati çok etkiliyordu. Çünkü 13 yaşındaki bir kızın ağzından çıkan Tanrı mesajları insanlara mucize gibi geliyordu. Jeremiah bu durumdan çok memnundu çünkü artık cemaati tamamen kontrol edebiliyordu. Ama Mary'nin günlüğünde bu konuşmaların hazırlanma süreci çok farklı anlatılıyordu. "Babam bana ne söyleyeceğimi ezberletiyor. Eğer yanlış söylersem kızıyor ve Tanrı'ya karşı gelmek günah diyor. Ben de korkuyorum ve söylediklerini tekrarlıyorum." Bu dönemde Jeremiah, cemaat üzerindeki kontrolü artırmak için daha da sinsi yöntemler kullanmaya başladı. Her hafta farklı Tanrı mesajları icat ediyor ve Mary'e söyletiyordu. Bu mesajlar genellikle cemaatin daha fazla para bağışlaması, daha sık kiliseye gelmesi konularındaydı. 1687 yılının başlarında Jeremiah en büyük planını uygulamaya koydu.
Mary artık 14 yaşındaydı ve Jeremiah ona özel yetişkinlik töreni yapacağını söyledi. Bu törenin ne anlama geldiğini Mary anlamıyordu ama babası "Tanrı böyle emretti" dediği için karşı çıkmadı. Günlükte bu töreni şöyle anlatmıştı. "Babam dedi ki artık büyüdüm ve Tanrı'nın özel planının parçası olacağım. Bu çok önemli bir görev ve kimseye söylememeliyim. Eğer söylersem Tanrı beni cezalandırır." Bu yetişkinlik töreninden sonra Mary'nin davranışları tamamen değişti. Eskiden neşeli ve konuşkan bir kızken artık sessiz ve kaygılı hale geldi. Günlüğündeki kayıtları da çok daha karamsar oldu. "Babamın yaptıkları yanlış geliyor ama o Tanrı'yla konuştuğunu söylüyor. Ben kimim ki Tanrı'ya karşı geleyim ama içim çok kötü ve her gece ağlıyorum" diye yazmıştı. Bu durumda cemaat Mary'deki değişikliği fark etmeye başladı. Bazı kadınlar Mary'e "İyi misin çocuğum?" diye soruyorlardı. Ama Mary babası korkusuyla "İyiyim, sadece Tanrı'nın planı için hazırlanıyorum" diye cevap veriyordu. Jeremiah Mary'deki bu değişikliği de kendi planının parçası haline getirdi. Cemaate "Mary artık Tanrı'nın özel planını taşıyor. Bu yüzden daha ciddi ve düşünceli oldu" diye açıklama yaptı. İnsanlar bu açıklamaya inanıyordu çünkü Jeremiah'a çok güveniyorlardı. 1687 yılının sonbaharında Jeremiah son planını devreye soktu. Mary'e hamile kaldığını söyledi ve bunun Tanrı'nın mucizesi olduğunu açıkladı. Mary bu durumu anlamıyordu çünkü henüz çok gençti ve cinsellik konusunda hiçbir bilgisi yoktu. Mary bu durumu günlüğünde şöyle yazmıştı. "Babam dedi ki Tanrı bana özel bir bebek verdi. Bu bebek çok önemli çünkü İsa'nın ikinci gelişini hazırlayacak. Ben bu bebeğin nasıl karnıma girdiğini bilmiyorum ama babam Tanrı'nın mucizesi diyor." Bu mucize hamilelik haberini cemaatle paylaştığında insanların tepkisi beklenenden çok daha büyük oldu. Herkes bu durumu gerçek bir mucize olarak gördü ve Mary'yi kutsal bir kız olarak kabul etmeye başladı. Ama cemaat içinde şüphelenen insanlar da vardı. Özellikle yaşlı kadınlar Mary'nin hamilelik belirtilerini gördüklerinde "Bu normal bir hamilelik gibi görünüyor" diyerek sorular sormaya başladılar. İşte tam bu noktada Jeremiah en sinsi planını devreye soktu ve cemaati tamamen kontrolü altına aldı. Jeremiah şüphelenen kadınları susturmak için çok sinsi bir yöntem geliştirdi. Onları tek tek evlerine çağırarak özel konuşmalar yapmaya başladı. Bu konuşmalarda şüphecilere "Tanrı size özel bir mesaj gönderdi" diyerek onları da manipülasyon tuzağına düşürüyordu.
İlk hedefi yaşlı Sarah Thompson'dı. Sarah, Mary'nin hamileliği konusunda en çok sorular soran kişiydi. Jeremiah onu evine çağırdığında Sarah'ya şunu söyledi. "Tanrı bana dedi ki sen şüphecisin ama aynı zamanda seni affetmek istiyor. Bunun için özel bir görevin var." Bu özel görev Sarah'ın 16 yaşındaki kızı Ruth ile ilgiliydi. Jeremiah Sarah'ya, "Ruth da seçilmiş kızlardan biri. Onu bana getirmelisin ki Tanrı'nın planına dahil olabilsin" dedi. Sarah başlangıçta direndi ama Jeremiah, "Karşı gelirsen hem sen hem kızın lanetlenirsiniz" tehdidini savurunca korku içinde kabul etti. Mary'nin günlüğünde bu dönemle ilgili şu çarpıcı detay geçiyor. "Ruth bugün eve geldi. Babam ona da benim aldığım özel eğitimi verecekmiş. Ruth çok korkmuş görünüyordu ama babam ona Tanrı seni seçti deyince sakinleşti. Ben ona ne olacağını biliyorum ama söyleyemem." Bu şekilde Jeremiah bir ay içinde 5 genç kızı daha seçilmiş kızlar olarak evine getirmişti. Bu kızların yaşları 14 ile 17 arasında değişiyordu. Aileler çocuklarını papaza teslim etmeyi kutsal bir görev olarak görüyorlardı. Jeremiah bu kızları evinin bodrum katında özel olarak hazırladığı odada tutuyordu. Bu oda dışarıdan kilise benzeri süslenmiş ama gerçekte tam bir hapis hücresi gibiydi. Kızlar burada Tanrı'nın özel eğitimini alıyorlardı. Mary günlüğünde bu eğitimleri şöyle anlatmıştı. "Babam kızlara Tanrı'nın seçilmişleri olduklarını söylüyor. Onlara özel görevleri olduğunu, bu görevleri yerine getirmezlerse lanetleneceklerini anlatıyor. Kızlar çok korkuyorlar ama babam çok ikna edici konuşuyor." Bu özel eğitim sürecinde Jeremiah kızlara çeşitli manipülasyon teknikleri uyguluyordu. Önce onları ailelerinden izole ediyor, sonra sürekli Tanrı'nın seçilmişi olduklarını tekrarlayarak ego tatmini sağlıyor, en sonunda da kutsal görevler adı altında istismar ediyordu. Kızların aileleri çocuklarını görme taleplerinde bulunduklarında Jeremiah, "Onlar şu anda yoğun ruhani eğitimde. Dış dünya ile teması kesilmeli ki Tanrı ile tam bağlantı kursunlar" diyerek ziyaretleri engelliyordu. 1688 yılının başlarında Mary'nin hamileliği artık belirgin hale gelmişti. Jeremiah bunu fırsat bilerek cemaat önünde büyük bir konuşma yaptı. "Görüyorsunuz ki Tanrı'nın mucizesi gerçekleşiyor. Mary'nin karnında büyüyen bebek sadece sıradan bir bebek değil. Bu bebek İsa'nın ikinci gelişini müjdeleyecek kutsal elçi olacak."
Bu konuşma cemaati büyük heyecana sürükledi. İnsanlar gerçekten bir mucizeye şahit olduklarını düşünüyorlardı. Jeremiah bu heyecanı kullanarak bu kutsal süreç için özel bağışlar gerekiyor diyerek insanlardan para toplamaya başladı. Bu dönemde cemaat içinde farklı gruplar oluştu. Bir grup Jeremiah'a körü körüne inanıyor ve her dediğini yapıyordu. Diğer grup ise şüphelenmeye başlamış ama açıkça karşı çıkmaya cesaret edemiyordu. Şüphecilerin başında köy doktoru olan James Miller vardı. Miller, Mary'i muayene etmek istediğinde Jeremiah sert tepki gösterdi. "Bu kutsal bir hamilelik, sıradan doktor muayenesi yapmak Tanrı'ya saygısızlık olur," dedi. Miller bu tepki karşısında şüphelerini açık söyledi. Papaz Jeremiah, "Bu hamilelik normal yollarla gerçekleşmiş görünüyor. Eğer gerçekten mucize ise kanıtlamanız gerekir." Bu sözler cemaat içinde büyük tartışma başlattı. Jeremiah Miller'ın bu itirazını fırsata çevirdi. Cemaat önünde "Görüyorsunuz ki şeytan aramızda temsilciler buldu. Doktor Miller şeytanın etkisi altında ve Tanrı'nın mucizesini inkar ediyor" diye ilan etti. Bu suçlama Miller'ı çok zor durumda bıraktı. Cemaat üyeleri ondan şüphelenmeye başladı ve bazıları ona düşmanca davranmaya başladı. Miller ailesiyle birlikte kasabayı terk etmek zorunda kaldı. Miller'ın gitmesinden sonra Jeremiah'a karşı açık itiraz edecek kimse kalmadı. O artık kasabada mutlak güce sahipti ve istediği her şeyi Tanrı'nın emri diyerek yaptırabiliyordu. Bu dönemde Mary'nin psikolojik durumu çok kötüleşti. Günlüğündeki kayıtlar giderek daha karanlık hale geliyordu. "Artık ne olduğunu bilmiyorum. Babam sürekli bu Tanrı'nın planı diyor ama ben çok kötü hissediyorum. İçimde büyüyen şey beni korkutuyor. Keşke annem burada olsaydı." Jeremiah Mary'nin bu durumunu da manipülasyon aracı olarak kullandı. Cemaate, "Mary şu anda çok kutsal bir süreçten geçiyor. Ruhani dönüşüm yaşadığı için bazen zor anlar yaşayabiliyor. Bu normal" diye açıkladı. 1688 yılının yazında Jeremiah daha büyük bir planı devreye soktu. "Rüyamda gördüm, Tanrı ile konuştum ve sadece Mary'nin bebeği değil, diğer seçilmiş kızların da kutsal bebekleri olmalı" diye duyurdu. Bu duyuru cemaati şok etse de artık Jeremiah'a o kadar güveniyorlardı ki itiraz edemediler. Bu planın gerçek anlamı şuydu. Jeremiah, bodrum katındaki diğer kızları da hamile bırakmış ve bunları da kutsal hamilelik olarak göstermek istiyordu. İlk olarak Ruth'un hamile kaldığı ortaya çıktı. Jeremiah bunu ikinci mucize olarak ilan etti. Ruth'un annesi Sarah şok olmuş ama bu Tanrı'nın planıysa Diyerek kabul etmişti. Bir ay sonra üçüncü kız olan 15 yaşındaki Hannah Wilson da hamile kaldı. Jeremiah artık açıkça "Tanrı seçilmiş kızları özel görevle kutsadı" diyerek durumu meşrulaştırmaya çalışıyordu. Bu noktada kasabada yaşayan bazı aklı başında insanlar durumun normal olmadığını anladılar. Gizlice buluşmaya başladılar ve bu durumu nasıl durduracaklarını konuştular. Bu gizli toplantının başında Hannah Wilson'un babası Robert Wilson vardı. Wilson kızının durumunu görünce Jeremiah'a karşı büyük öfke duyuyordu. "Bu adam kızımızı kandırdı ve istismar etti" diyordu. Gizli grup önce komşu kasabalardan yardım istemeye karar verdi. Robert Wilson yakındaki Springfield kasabına giderek durumu o kasabanın papazına anlattı. Springfield papazı Thomas Green durumu duyunca çok şok oldu ve derhal harekete geçmeye karar verdi. Papaz Green bir hafta sonra Salem kasabına geldi ve Jeremiah ile yüz yüze konuşma talep etti. Bu karşılaşma kasaba tarihinin en gergin anlarından biri olacaktı. Green, Jeremiah'a "Bu hamilelikler normal yollarla gerçekleşti. Sen bu genç kızları istismar ettin" diye suçlama yöneltti. Jeremiah ise "Sen şeytanın temsilcisisin ve Tanrı'nın mucizelerine karşı geliyorsun" diye karşılık verdi. Bu tartışma cemaat önünde yapıldı ve insanlar hangi papaza inanacaklarını bilemediler. Jeremiah yıllardır onların güvenini kazanmıştı ama Greene'nin söyledikleri de mantıklıydı. Bu karışıklık ortamında Jeremiah son kozunu oynayacaktı. Cemaate "Tanrı bana özel bir mesaj gönderdi. Eğer bana inanmayanlar varsa onları büyük bir imtihanla sınayacak" dedi. Bu büyük imtihan duyurusu kasabayı büyük paniğe sürükledi. İnsanlar Tanrı'nın gazabından korkuyorlardı ve Jeremiah'a karşı gelmekten çekiniyorlardı. Jeremiah bu korku atmosferini kullanarak son planını açıkladı. Tanrı dedi ki, sadık olanlar büyük mükafat alacaklar ama şüpheciler cezalandırılacaklar. Bu ceza çok ağır olacak. Bu tehditle birlikte Jeremiah cemaati tamamen kontrolü altına almış oldu. Artık kimse ona karşı gelmeye cesaret edemiyordu. Ama bu durumun trajik sonuçları çok yakında ortaya çıkacaktı. Mary'nin doğum zamanı yaklaştıkça kasabadaki gerilim doruk noktaya ulaştı. İnsanlar ne olacağını merakla bekliyorlar ama aynı zamanda çok korkuyorlardı. 1688 yılının sonbaharında Mary doğum yaptı. Bebek normal bir erkek bebekti ama Jeremiah bunu kutsal elçinin doğuşu olarak ilan etti.
Kasaba halkı bu mucizevi doğumu görmek için kiliseye akın etti. Ama bebeği gören insanlar hayal kırıklığı yaşadı çünkü bebek normal bir bebekten farksızdı. Özel bir özelliği, mucizevi bir işareti yoktu. Jeremiah bu durumu önceden tahmin etmiş ve hazırlıklıydı. Bu bebek henüz küçük, büyüdükçe kutsal güçleri ortaya çıkacak. Şimdi sabırlı olmalıyız dedi. Ama cemaat artık şüphelenmeye başlamıştı. Özellikle diğer hamile kızların aileleri endişeliydi. Kendi kızlarının bebeklerinin de normal çıkacağından korkuyorlardı. Bu şüpheler arttıkça Jeremiah daha sert tedbirler almaya başladı. Şüphelenen herkesi şeytan yandaşı ilan ediyor ve kasabadan kovmakla tehdit ediyordu. Kasabada artık korku ve paranoya hakimdi. İnsanlar birbirlerinden şüpheleniyor, kim kimin aleyhinde konuşacak diye endişeleniyorlardı. Bu atmosferde Jeremiah son ve en tehlikeli planını açıklayacaktı. Bu atmosferde Jeremiah son ve en tehlikeli planını açıkladı. Tanrı bana dedi ki, sadık olanlar büyük bir kurtuluş yaşayacaklar. Ama bu kurtuluş için büyük fedakarlık gerekiyor. Bu büyük fedakarlık toplu intihar planıydı. Jeremiah cemaate Tanrı bizleri çağırıyor. Birlikte cennete gideceğiz dedi. Korku içindeki insanlar bu çılgın plana bile inanmaya başladılar. 1689 yılının kış ayında Mary günlüğüne son kaydını yazdı. Babam yarın hepimizin yükseleceğimizi söylüyor. Ben artık dayanamıyorum. Bu sapkınlık bitsin istiyorum. Ama Mary'nin bu son isteği gerçekleşmeyecekti. Ertesi gün Jeremiah ve 47 cemaat üyesi zehirli şarap içerek toplu intihar etti. Mary de aralarındaydı. Sadece kaçmayı başaran birkaç kişi bu korkunç olayı Springfield kasabasına bildirdi. Gelen yetkililer Salem kasabasında 48 ceset buldu. Doktor Morrison'un keşfettiği Mary'nin günlüğü bu trajik hikayenin tek tanığı olarak 337 yıl sonra gün yüzüne çıktı. Jeremiah'ın manipülasyon teknikleri günümüzde de kült liderlerinin kullandığı yöntemlerle birebir aynı. Bu hikaye bize gösteriyor ki din adına yapılan manipülasyonlar nasıl masum insanları yok edebiliyor. Jeremiah'ın sapkınlığı bir kasabayı tamamen sildi.